Kıymetli hemşerilerim, değerli vatandaşlarımız, bugün altı Nisan ve hep beraber aslında ülkemizde ilk korona bulgusuna rastladığımızın yirmi altıncı günü. Dolayısıyla ortak bir mücadele vermeye devam ediyoruz. Dün itibariyle e, Sayın Sağlık Bakanımızın yaptığı açıklamayla e, Türkiye'deki vefat sayısı beş yüz yetmiş dörde e, ulaştı ve e, yaklaşık yirmi yedi binin biraz üzerinde de vaka sayısına ulaşan bir Türkiye'miz var. Dünyadaki örneklerini de izlediğimizde e, bu tür süreçlerin bir yükseliş e, süreçleri olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla hani tabiri caizse sorumluluğumuzun en üst seviyede olduğu günleri hep birlikte e, yaşamaktayız. Bu noktada gerçekten e, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza hep birlikte çok üzülüyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Elbette bütün hastalarımıza şifa diliyorum. Onlara şifa dağıtmak için hayatlarını riske atan tüm sağlıkçı dostlarımıza, hekimlerimize, hemşirelerimize ve bütün sağlıkçılara, çalışanlarına yürekten minnet duyuyoruz, teşekkür ediyoruz ki bu şekilde çalışırken hayatını kaybeden sağlıkçılarımız da var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten her birisi birer görev şehidi. E, bu manada e, hepimizin e, bu tür görevi yapan insanlara daha çok yardımcı olabilmek adına mutlaka yapmamız gerekenler var. Bu noktada sorumluluğumuzu sonuna kadar yerine getirmeliyiz. E, ve açıkçası tabii bir yanıyla e, bugünlerde her birimiz bir seferberlik e, sürecinin bir parçasıyız. E, tabii e, salgınla beraber dünyanın değişen bir e, yüzü var. Yani herkesin şu anda evde olduğu ve bir şekilde korunmaya çalıştığı bir gerçek. Tabii bu aynı zamanda milyonlarca insanın sadece şehrimizde, ülkemizde günübirlik meslek hayatı olan insanlarımızın iş kaybına, gelir kaybına sebep oldu ve gerçekten ekonomik sıkıntıyı hisseden milyonlarca ailemiz var. Bu noktada e, biz de tabii e, gündelik geliri olan e, hamalı ya da işte berberde çalışanı, terzide çalışanı, e, kurye e, görevi yapanı birçok insanımız var aslında. Bu insanlarımız ve buna benzer E, iş kaybı yaşayan e, komisi, garsonu, birçok çalışan insanımızın gelir kaybından dolayı başvurduğu kurumlarımızdan birisi de İstanbul Büyükşehir Belediye'miz. Belediyemiz olarak iki yüz otuz bin ailemize zaten sosyal yardım yapıyoruz ve bu yardım yapma biçimimizi e, herkes biliyor ki bütün hassasiyetleri koruyarak yapıyoruz. E, yüz bin çocuğumuza süt dağıtıyoruz ama bugün sadece bu pandemi süreci başladığından beri neredeyse yüz bini aşan sayıda insanımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne e, başvuru yapıyor ve yardım talep ediyor. Demek ki bu önümüzdeki günlerde daha da artacak. E, bu manada e, üç yüz yetmiş dört milyon lira olan e, sosyal yardım bütçemizi yedi yüz yetmiş beş milyon liraya çıkartma kararı aldık. Daha da üst seviyelerde bir bütçeye olacak olan ihtiyacı karşılama adına da bir olağanüstü meclis hazırlığımız var. Bunu da hem meclis üyelerimizle hem de kamuoyuyla yakın zamanda paylaşacağız ki yasada yüzde üçü aşamadığı için e, sosyal yardım bütçesi, bunu daha yukarılara taşımak için meclis üyelerimizden yetki talep edeceğiz. Tabii yanı sıra şunu ifade edelim, e, birçok yardım talep eden insanımıza e, bağışlarla gelen kısmından yaklaşık dokuz bin beş yüz aileye yardımı bugün itibariyle göndermeye başlıyoruz. Yine aynı zamanda beş yüz bin gıda kolisinin hazırlığını e, bitirdik ve önümüzdeki günlerde dağıtımına e, başlayacağız. Tabii e, bu noktada bir şeyin daha altını çizmek isteriz ki gerçekten herkes evde. Ben de evde fazla vakit e, geçiriyorum bu ara. E, erken gidiyorum eve e, ve e, daha çok ailemle bir arada oluyorum. E, bu bir arada oluşta bütün hijyen kurallarına e, uyuyorum. E, onu söyleyeyim. E, hem günübirlik çalışma ortamımızdaki sosyal mesafeyi korumada hem bütün arkadaşlarımla başta maske olmak üzere tüm tedbirleri alarak e, çalışma ortamını e, koordine ettiğimizi e, hepinizle paylaşmak isterim. Keza benzeri bir biçimde evde de e, mümkün olduğu kadar e, ev hali elbette biraz daha farklı ama eve girerken hijyen kurallarına uyarak giriyoruz ve evin içinde de başta eşim ve çocuklarım olmak üzere herkes bu kurallara dikkat ediyorlar. Ama bir, bir gerçek var, aile e, bir arada olunca aile içi bir takım hususlar, sorunlar da yaşanabiliyor. E, bu noktada bize çokça artan bir talep söz konusu. E, psikolojik olarak zor bir e, dönemde olduğumuzu, bunu sosyal sıkıntılarla da eklediğinizde gerçekten problemin e, ileri seviyede olduğunun farkındayız. E, bununla ilgili e, sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dokuz kırk dokuz çift sıfır Tekrar etmek istiyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dokuz kırk dokuz çift sıfır hattımızda e, psikolojik destek vermek adına psikologlarımız sizlerin telefonlarını bekliyorlar. Bizimle dertleşin ve e, bu tür ortamlarda bu tür sıkıntılardan kurtulmak ve biraz daha e, iyi bir şekilde birbirimize davranmak adına destek almaktan e, lütfen e, çekinmeyin. Kıymetli hemşehrilerim, e, bu süreç bir seferberlik süreci. Hep beraber katkıda bulunmak zorundayız demiştim. Tabii e, bir gerçeklik var. En büyük katkı evde kalarak veriliyor bu sürece. E, her ne kadar bazı e, kurallar getirilmiş olsa da hafta sonu biliyorsunuz e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra yirmi yaş altı ile ilgili de bir karar verildi. Ama buna rağmen neredeyse şu an aslında İstanbul'da toplumun yüzde altmış dördünün e, sokağa çıkma ile ilgili bir sorunu yok. Yani altmış beş yaş üstü zaten yasaktı. yirmi yaş altı da yasaklandı ama hala yüzde altmış dördünün sokağa çıkma ile ilgili bir sorunu yasal olarak yok. Ancak ya da o koyulan kurallar gereği yok. Ancak hepimiz sanki bu tecrit kendinize uygulanıyormuşçasına evden çıkmamanız gerekiyor. E, bu noktada biz tabii ki toplu taşımayı en etkin bir biçimde sahada hazır tutuyoruz ama bunu tutmamızın sebebi görevi olan insanlara e, katkı sunabilmek ve sosyal mesafenin korunarak toplu taşımanın e, en uygun bir biçimde kullanılmasını sağlamak. E, bu konuda e, bazı kararlar aldık hafta sonu. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. E, açıkçası e, bugün e, yüzde yirmi beş yoğunluğa müsaade etmediğimiz toplu taşıma e, süreçlerinde e, bugünden itibaren çok aza inmiş, hatta boş gidip gelen e, Moda ve e, İstiklal Caddesi tramvaylarının yaşam normale dönene kadar e, bunları iptal ettik. E, aynı şekilde Kabataş Taksim Füniküler hattı da, hattını da hayat normalleşene kadar durdurduk. E, bu hatlarımızın e, çünkü kullanımı neredeyse yüzde bire inmişti. E, bunları durdurduğumuzu sizinle paylaşmış olalım. Yine hayatın e, evlere çekildiği esnadan itibaren ki e, bizdeki verilere göre akşam yirmi birden sonra yüzde dörde kadar düşmüş olan metro kullanımından ötürü saat yirmi bir itibariyle de İstanbul'daki bütün e, metroları e, ulaşıma kapatacağız ve bu, bu akşamdan itibaren başlıyor. Yani saat yirmi birden itibaren e, metroları e, kullanamayacaksınız. Zaten yüzde dörtlere düşmüştü ve e, bugün istiyoruz ve diliyoruz ki insanlarımız zaten sokağa çıkmasınlar, evde kalsınlar e, bir kısım ihtiyaçlarından dolayı. E, bir başka husus değinmek istediğim e, Maske konusu gerçekten e, bence çok değerli. E, yine Cumhurbaşkanlığı'nın pazar yerleri ve kalabalık ortamlarda e, maske takma kararının ardından biz de İstanbul'da vatandaşlarımızın e, sağlığı açısından e, iki günde yüz binin üzerinde maskeyi vatandaşımıza dağıttık. E, bugün de yine e, yüz bine yakın bir maskeyi, yetmiş beş bin maske e, öngörüyor arkadaşlarımız ama yüz bine yakın maskeyi e, insanlara dağıtmak adına e, belli duraklarda hazır tutacağız. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, personelimizin ihtiyaç duyduğu e, sayı stoğunun dışındaki tüm maske stoğumuzu da halka dağıtıyoruz. E, bu noktada e, bir duyuruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Bence değerli bir duyuru. E, bu konuda Sağlık Bakanlığımıza da teşekkür ediyoruz. Onun öncülüğünde e, P T T vasıtasıyla yirmi altmış beş yaş arasındaki vatandaşlarımıza maske dağıtılacak kararı söz konusu. Hatta bununla ilgili maske nokta e p t t a v m nokta com adresinden talepte bulunuyor bütün vatandaşlarımız ve ücretsiz maske sizlere gönderiliyor. Bu, bu noktada toplumsal sağlığımız adına maskenin öneminin farkında olalım ve devletimizin bu hizmetini talep etmekten geri durmayalım. Bunu talep edelim ve alalım. Çünkü gerçekten maske şu anda bir şart, mutlak korunmak adına, birbirimizi korumak adına şart olan bir uygulama. Buna uymanızı bütün vatandaşlarımıza duyuruyorum. E, tabii bütün bu yaşamsal konular, zorluklar, tedbirler devam ederken e, bir başka e, olayı hafta sonu yaşadık. Daha doğrusu çok değer verdiğim ve ikinci defa davet edildiğimiz pandemi kurulu toplandı. E, valimizin başkanlığında değerli bir toplantı oldu. kırka yakın katılımcı vardı e, ve İstanbul'un bütün mülki amirleri, yanı sıra e, sivil bazı sivil toplum kuruluşlarının e, temsilcileri e, vardı. Daha genişletilmeli. E, örneğin e, bir kısım aktarmaya çalıştım toplantıda. E, sendika temsilcilerinin de olması, çalışan dünyasının e, temsilcilerinin de olmasını valimize önereceğim. E, bu noktada e, elbette e, bu şeffaflık adına da değerli. Bütün kurumların, e, özellikle sağlık e, çalışanlarının, yöneticilerin orada yaşadıklarını ve bir takım yaşamsal taleplerini dile getirmesi, hep beraber bunu duyuyor olmamız, bütünlükçü bir şekilde karar verme becerisini ortaya koymanın birinci aşamasını yerine getiriyor olmamız çok değerli. Bu tür krizlerden çıkışın tek anahtarı vardır: uzlaşabilmek.
Bu manada bir araya gelmenin öneminin tekrar altını çiziyorum. Pandemi kurulunun daha sıklıkla e, toplanması konusunda da e, Sayın Valimize talebimizi ilettik. Bunun daha sıklıkla olması gerekmektedir. Alt gruplar, alt kurullar şeklinde toplanması gerekmektedir şeklinde önerilerimizi de ilettik. E, ki elektronik ortamda toplantımızı yaptık. Bu da değerliydi ki ben de hemen hemen her gün yedi sekiz e, toplantımı yine telekonferansla, yine görüntülü şekliyle yapıyorum ki o günde başarılı bir telekonferansı yapmış olduk. E, bu noktada e, ben o gün yüzde altmış dördün hala serbest olmasından e, mütevellit e, sokağa çıkma yasağının tekrar altını çizerek dile getirdim. Çünkü az önce söyledim, pandeminin bu süreçleri, çıkış noktası olan bu süreçlerinde alınacak tedbirler hem salgının yayılmasını engelleyecek hem de e, zamanı uzatacak, aynı zamanda sağlıkçılarımızın hizmet koşullarını daha da olgun hale e, getirecektir. E, bu noktada e, yine pandemi kurulunda e, beyan edilen İl Sağlık Müdürü'nün açıkladığı sahra hastaneleriyle ilgili çalışmaları başlattık e, duyurusu da benim için değerli. Her şeye rağmen e, bu süreçlerde olağanüstü koşullara göre tedbir almanın devletimizin görevi olduğunu e, altını çizelim ki biz bu noktada e, İstanbul'un üç bölgesinde önerilerimizi hem Sağlık Bakanlığı'na hem de ilgililere iletmiş idik. E, umarım dikkate alınır çünkü hem Yenikapı'nın hem Maltepe'nin hem de e, Beylikdüzü Balıkhane'nin bu koşullara uygun e, mekanlar olabileceği yönünde öngörülerimiz var. Atatürk Havalimanı'nda bu noktada e, stratejik olarak faydalı olacağını iletmiş idik. İnşallah ihtiyacımız olmaz ama olduğu takdirde dünyada olduğu gibi, büyük metropollerinde olduğu gibi bizde de sahra hastanelerinin gereksinim duyulması halinde hazır olmasına dönük yapılan başlangıç girişimini önemsiyorum. Umut ediyorum ki en hızlı şekliyle hazırlıklı oluruz. Tabii yine dediğim gibi pandemi kurulunun alt kurumlar şeklinde toplanması değerli. Sosyal yardımlaşma ya da şehrin ekonomi dünyası ki orada İTO, İSO ya da işte bir takım ticaret borsası gibi temsilciler de vardı. Bunun bir benzerini alt kurullar şeklinde yapılıp sıklıkla yapılıp tedbirlerin anlık pandemi kuruluna aktarıldığı ve e, kararlara dönüştürüldüğü bir eylem noktasının oluşması e, gerekliliğini de Sayın Valimize ilettim. Tabii e, Dediğim gibi bütün bu çalışmalar İstanbul'un şeffaf bir şekilde süreci yönetme becerisi, valilikle, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile, diğer kamu kurumlarıyla, otuz dokuz ilçe belediyesi ile entegrasyonu kuvvetli yardımlaşarak yaptıkları yardımları tek merkezde, bakanlığımızda, valiliğimizde birleştirerek bu süreci yönetme becerisi İstanbul için kıymetli, Türkiye için kıymetli. İnanın on altı milyonluk bir kent adına Avrupa için de kıymetli. Bu bakımdan bizler sorumluluğunu bilen yöneticiler olarak e, bu e, gerekli e, uygulamaları hep beraber yapmalıyız diye e, düşünüyorum. Değerli hemşerilerim, kıymetli vatandaşlarımız, e, elbette hayatın zorlukları devam ediyor. Elbette paylaşmaya, e, hem sıkıntılarımızı paylaşıp hafifleteceğiz, hem sevinçlerimizi paylaşıp büyüteceğiz. Birbirimize destek olacağız. Değişen dünyanın e, Türkiye olarak dinamik e, nüfus yapısıyla e, en öncü uygulamaları yapan milleti olma becerisini ortaya koyacağız ve dünyanın gerçekten morali yüksek, motivasyonu yüksek, akıldan ve bilimden ayrılmayan ve bu yolda emin adımlarla yürüyen bir toplum olmayı becermeliyiz, başarmalıyız. Dünya değişiyor, altını çizelim. Yani hiçbir şey pandemi sonrası eskisi gibi olmayacak. Birçok zorluklar bizi bekliyor olabilir ama bu zorlukların yanı sıra ülkemiz hem stratejik konumu itibariyle hem ülke nüfusu itibariyle çok öncü işlere adım atma başarısını gösterebilmelidir diye düşünüyorum. on altı milyonluk kentin belediye başkanı olarak bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Dün açıkçası ilk kez belediyemizin e-kitapçı olarak İstanbul Kitapçısı'nın tanıtımını ve orada bir kısım kitapları aktarmıştım size ve yüzde yetmişe yakın indirimlerin olduğunu duyurmuştum. Çok güzel bir veriyle karşı karşıyayız. Şu ana kadar iki yüz elli bin kişi, sadece yirmi dört saatte iki yüz elli bin kişi sitemizi ziyaret etti. Bir günde otuz bine yakın kitap satıldı ve sahiplerine gönderiliyor. Tabii İstanbul Kitapçısı nokta com sitesinden yine bu hizmete hazır bir durumda olduğumuzu belirtelim. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir kitapçıdır. beş bin yayın evi ve iki yüz binden fazla kitap kayıtlıdır sistemde. Bu manada sadece İstanbul'a değil, Türkiye'nin her noktasına da hizmet ediyoruz. İnsanlarımızın kitaba bu büyük ilgiyi göstermesi bizi çok mutlu etmiştir. Bol bol okuyalım, bilgilerimizi paylaşalım, E, dağarcığımızı genişletelim, iyi, iyi şeyler düşünelim. Ama bu pandemi sürecinde bulaşıcı hastalığa karşı da mücadelemizi en güçlü, en kuvvetli şekilde hep birlikte verelim. Çocuklarımızı e, koruyalım. E, gençler dikkat etsinler. Gençliğimiz var, doğru, ama gençliğimiz var öyle diyerek virüs yenilmiyor. Tedbir alarak yeniliyor. Dolayısıyla bir şey daha söyleyelim. Sadece altmış beş yaş üstüne tedbir almanın yeterli olmadığını, bizlerin onlara bulaştırmama konusunda da tedbir almamız için evde kalmamız gerektiğinin altını çizelim. Ben de anneciğime, babacığıma görüntülü telefon açıyorum. Onlarla sohbet ediyorum. Bu noktada bütün e, hemşerilerimin, bütün milletimizin, hatta bütün insanlığın inşallah kararlı bir şekilde bu pandemi sürecini atlatacağız ve dünyayı geleceğine hep birlikte el ele kol kola hazırlayacağız. Tekrar hepinizi altı Nisan gününden e, selamla, sevgiyle e, selamlıyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.